Hadi Demir'in yılbaşı hediyesini birlikte açalım. Öncelikle kutumuzu birlikte içeriye taşıyoruz. Demir bir şeyleri takıp çıkarmayı çok seviyor. Artık yirmi iki aylık da oldu. Dedim ona ben bir blok oyun alayım. Aslında aklımda Lego Duplo vardı ama oyuncakçıya girince standta bu ürünü gördüm. B L X diye bir ürün. Bu Toyzz Shop'un kendi ürünüymüş ve Lego Duplo'larla da uyumluymuş. Görevli öyle söyledi. Burada Demir'e renkleri soruyorum. Renkleri öğrendik daha yeni. Konuya dönecek olursak da Lego Duplo'ya göre de çok daha uygun geldi fiyatı. iki bin yüz liraya aldık. Masası, sandalyesi ve içinde, e, blok oyuncakları var. Burada masanın ayaklarını çıkardık. Birlikte takmaya çalışıyoruz. Şimdi iki yaş sendromuna girdik. Her şeyi ben yapacağım var Demir'de. O yüzden benim ne yaptığımı gözlemledi. Hemen gitti eline aldı ve o da takacak. Ve tabii ki de kendi kafasına estiği gibi takacak. Demir'in elinde gördüğünüz parça masayı yükseltmek için. Çocuğunuz için kısa geldiğinde ya da büyüdüğünde, biraz daha boyu uzadığında yükseltebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi masayı tamamlatmadı bana. O yüzden ben de sandalyeye geçiyorum. Hani sandalye için gelsen tak falan diyorum. Arkayı unutsun ki ben orayı değiştireyim hemen çaktırmadan. Ama yok, kanmadı. Sonra kendisi bir şeylerin ters gittiğini fark etti ve burada değiştiriyor. Evet, sandalyemizi ve masamızı da tamamladık. Sandalyesi çok tatlı oldu tam Demir'e göre. Ama Demir denemek için çok hevesli değil sanki. Burada acaba masanın ayaklarını yükseltsem nasıl olur diye deneme yapıyorum. Yok, biraz daha Demir'in büyümesi lazım. Çok uzun oldu masa. O yüzden geri takıyoruz. Bir de böyle masanın yanına asabileceğiniz, içine blokları koyduğunuz bir kutu var. Evet, şimdi masamızı çevirelim. Demir burada ağlıyor, neden masayı çeviriyorsun diye tekrar tersini çevirmeye çalışıyor. Neyse, burada ikna ettim, böyle olduğunu görünce bir hoşuna gitti. Evet, şimdi geldik eğlenceli kısma, blokları yapacağız. Oyun üç yaş ve üzeri için, o yüzden Demir'in blokları yapması çok mümkün değil. Ben yardım edeceğim. Yani tabii ki de takıp çıkartıyor ama kafasına göre öyle yapım kitine bakıp bir e, Lego'yu oluşturamaz. Birlikte yapmaya başladık. Ben eline veriyorum. Bunu buraya tak, şunu şuraya tak diye o da takıyor. Şuraya bakar mısınız? Oturup kalkması çok tatlı. Burada yavaş yavaş ortaya bir şeyler çıkmaya başladı. Tabii Demir'le biraz zor oluyor. Biraz başka yerlere alıyor, takıyor. Taktığımı çıkartıyor falan. İki adet top var. Biz de onlara yol yapacağız şimdi. <laughs> Demir'e bu kadarcık yol bile yetti. Bayağı oyaladı onu. Tam bu aşamaya geldiğimizde bir de baktık ki iki adet bloğumuz eksik. Ben Vadi İstanbul'dan almıştım. Orayı aradım hemen. Böyle böyle dün satın almıştım diye. Evet, hatırladım sizi dedi. Eksik parça olduğunu söyledim. Şubeye gelebilir misiniz dedi. Ben de Gebze'de yaşadığımı, gelemeyeceğimi söyledim. O zaman fişinizle birlikte en yakın Toyzz Shop'a gidip oradan destek alabilirsiniz dedi. Ertesi günde İzmit'e geçmiştik zaten. Sembol Toyzz Shop'tan bu sefer eksikleri gittim, tedarik ettim. Ve eve gelip bloğumuzu tamamladık. Son hali böyle. Bu arada en güzel özelliklerinden biri de bu blok kısmını aşağıya getirip düz masa olarak da kullanabiliyorsunuz. Biz oyun hamuru da oynadık üstünde. Ve yine altı böyle kutu gibi olduğu için oyuncakları da oraya istifleyebiliyorsunuz. Biz çok beğendik. Siz nasıl buldunuz?